Sen yine şey yap abi. Sarı boya oluyor mu? Toz mu? Toz mu?
Hayır, boya boya.
Ben Volkan Ergüç, Medlog Lojistik çalışanıyım. Ee, iki bin on bir yılından beri üç yüz seksen altı vagonla firmamız Türkiye genelinde demiryolu hizmeti vermektedir. Demiryolu taşımacılığına hizmet etmekteyiz. Geçtiğimiz yıl kendi vagonlarımızın bakımını yapabilmek için E C M sertifikamızı aldık. Bakımdan sorumlu kuruluş olduk Medlog Lojistik olarak. Bu yıl e, atölyemizi kurarak yük vagonlarımızın revizyonunu da yapmaya başladık. E, bundan sonraki süreçte de e, Edirne, Tekirdağ bölgelerinde arazi arayışımız bulunmaktadır. Avrupa'ya giden trenlerin, vagonlarının bakımlarını, tamirlerini yapmak için böyle bir arayışımız var. E, revizyon süresi dolmuş olan vagonlarımız planlama dahilinde atölyemize alınıyor. altı yılda bir revizyon planımız gerçekleşmektedir. E, vagonlarımız ağır bakımları yapılıyor. Yazı boya işaretlerinin, taban tahtalarının değişimleri, güncellenmesi, Tekerlek bakımları ve tekerlek tornası yapılmaktadır. Rulman bakımları, boğat bakımları, fren testleri yapmaktayız. Fren ekipmanlarının ağır bakımları ve bunların raporlanması yapılmaktadır atölyemizde.